Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ve Milletvekili Gürsel Erol Anneler Günü dolayısıyla Şehit Astsubay Kıdemli Başçavuş Coşkun Göl'ün annesi Hüsna Göl'ü telefonla arayarak Anneler Günü'nü kutladı.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ve Milletvekili Gürsel Erol on Mayıs Anneler Günü dolayısıyla Şehit Astsubay Kıdemli Başçavuş Coşkun Göl'ün annesi Hüsna Göl'ü telefonla aradı.
Evet.
Biz kendimizi izole etmişiz, evlerde oturuyoruz.
Evet, sana görevlendirdim.
Sağlığınıza dikkat edin.
Sağ olasın.
Sağlığınıza dikkat edin.
Sen bir bir şeref,
Elazığ'a geldiğimde ben sizi ziyarete geleceğim. Benden bir isteğiniz var mı? Bir şeye ihtiyacınız var mı anacığım?
sen bir bir şeref, gurur bize verdin. Çok teşekkür ederim. Allah senden razı olsun.
Sağ olasın.
Telefonla kısa bir süre sohbet eden Kılıçdaroğlu, daha sonra Mardin Nusaybin'de mayın patlaması sonucu otuz beş yaşında şehit olan Coşkun Göl'ün annesi Hüsna Göl'ün Anneler Günü'nü kutladı.
Efendim başımız sağ olsun e, diyeyim önce e, onu ifade edeyim. E, Anneler Gününüz kutlu olsun.
Sağ olasın.
E, şehit annesi olarak size selamlarımı, saygılarımı sunuyorum.
Sağ olasın. Allah razı olsun.
Eller, ellerinizden öpüyorum. Sizin